Onkoloji katındaki klimaların bakımı için geleceklerdi bugün.
Bugün akşamüstü geliyorlar İpek Hanım.
Tamam, güzel.
Ya arasana, inat ediyorsun.
Sen bana sonra haber verirsin.
Tabii hocam.
Aç, arasana şu adamı. Aç ara kurye neredeymiş öğren hadi.
Hocam sabah görüştük, akşam ulaştıracaklarmış. Zaten kurye ayarlamışlar, ilaç dağıtımına başlamış.
Ne? Mars'a mı gitmiş dağıtıma çıkmıştı? Önce buraya dağıtsın o zaman. Akşam, akşam, akşam. Ne akşam ne? Akşamın tanımı ne? İlle karanlık mı olmasını bekliyorlar?
Ateş, ne oluyor gene?
İlacımı bekliyorum.
Hocam ilacınız akşam gelecek.
Hala akşam diyor adam ya. Hala akşam diyor. Akşam sabahtan beri akşam deyip duruyor.
Ateş, biraz sakin olabilir misin?
Ben sakinim, bacağım sakin değil.
Bak seni anlıyorum, ağrın var. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Akşama gelecek ilaç. Biraz sık dişini.
Heh, duydun mu? Sık dişini. Bak sen de halden anla artık akşama gelecekmiş. Ağrıma, lütfen ağrıma.
Acıyla baş etmenin başka yolları da var Ateş.
Ne mesela pozitif düşünmek mi? Meditasyon mu? Ne yapacaksın? Elimden tutup yogaya mı götüreceksin beni?
Belki işine yoğunlaşırsan zaman daha çabuk geçebilir diyorum.
Yani şu durumda bile bana poliklinik kakalamaya çalışıyorsun. Bravo.
Ben sana bir şey kakalamaya falan çalışmıyorum. Bu senin zaten işin. Hadi gider misin işine?